Verilen sözlere rağmen proje bir oldu bittiye getirilerek ihaleye çıkarılmıştır. yirmi beş Ekim'de ihale edilip bir Kasım'da da ihale sonucu kamuoyuna açıklanacaktır. bir Kasım'dan sonra bir daha geri dönüşü mümkün olmayan Kırmızıdağ ormanları, köyleri, yaşam alanları ve ekosistemi yok etme planı uygulamaya konulacaktır. Bu durum başta biz bölge halkı olmak üzere Dersim merkez halkı içinde telafisi mümkün olmayan bir çevre, doğa, yaşam alanı tahribatı ayrıca sürdürülmez bir felakettir. elli beş bin meşe ağacı ağaç yok olacaktır. Tarım ve hayvancılığın verimini kaybetmesi, yörede yaşayan halkın hayat kalitesinin düşmesiyle yöre halkı göç edecektir. Proje alanı içerisinde ve çevresinde su kaynakları yok olacak ve kirlenecektir diyor. Bern Sözleşmesi ile koruma altına alınmış yaban hayatı yok olacaktır. Tesiste yayılacak olan koku doğrudan şehir merkezini olumsuz etkileyecek, hava, su, toprak ve gürültü kirliliği oluşturacaktır. Yedinci madde, bölgede organik arıcılık bitecektir. Tunceli Belediye Başkanı Fatih Maçoğlu, Pertek Belediye Başkanı Ruhan Alan, Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, Hozat Belediye Başkanı Seyfi Geyik, Nazımiye Belediye Başkanı Cafer Kırmızıçiçek, Pülümür Belediye Başkanı Müslüm Tosun, Mazgirt Belediye Başkanı Murat Becerekli, Çemişgezek Belediye Başkanı Metin Levent Yıldız. Bu mücadele sürecinde arkadaşlar yirmi bir Şubat iki bin yirmide C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ile köylülerimizden oluşan bir heyet görüşme yapmıştır. Yapılan görüşmede Sayın Kemal Kılıçdaroğlu C H P il belediyeler, C H P'li belediyelere bu projeden, bu projeden çekilmeleri için kesin talimat vermiştir. Fakat C H P'li belediyeler başkanlarının genel talimatına uymayarak bu projenin yapımında halen ısrar etmektedirler. Kendi genel başkanlarına açık talimatına uygun davranmayan, halkın iradesini ve taleplerini karşısında duran bu belediye başkanlarını anlatmaktan zorlanıyoruz, anlamaktan zorlanıyoruz gerçekten.